Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün videoma karşınızda arkadaşlar. Buma geldim. Biliyorsun ki yepyeni videomuza hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle birlikte beraber çekeceğim. Hemen doğum günü hediyeleri göstereceğim. Göstermem önce ne yapmak gerekiyor? Hemen söylemek istiyorum. Görüyorsunuz ben üstümü giymiştim. Buna pantolon var. Gri, şey pardon. Biraz pantolon, biraz gömleği ve kamera taktım sizin için. Özel yap, yapayım dedim. Kamera taktım morlu. On ikide giymiş bulunmaktayım. Öykü videomuza çektiğim için doğum günü benim de hazır doğum günümde hazırlıklı videomda çekmiştim. Baktım bununla izlemediler. Neden izlemediler? Çünkü neden izlemiyorsunuz? Neden benim için izlemiyorsunuz? Niye? Benim için yapın arkadaşlar. İzleyin ki ben mutlu olayım. Ben ben planlıyorum arkadaşlar. Bakın eğer video çekmezsem yapamam bir şeyler. Biliyorsun ki ekipmanı aldım bak. Işıklı. Hani üstüne tripod gibi aldım. Işıkını parlak gelsin diye aldım sizin için. Onun için de yapmak gerekiyor biliyorsun. Çok işim var. Çünkü neden, neden ekipman bir sürü şey alacak bir şey var tabii ki. Onu ne yapmam gerekiyor? Kamera alacak. Aksiyon kamerası alacak. Biliyorsun bir de mikrofon gerçek gerçek mikrofon alacağım. Yani ses kaydedici. Şarkı söylüyorsun, sesini ayarlıyorsun, ses kaydediyorsun. Onun için almam lazım. Çünkü şarkı söyleyeceğim. Çünkü yakında gelecekti. Lütfen benim için yiyeceğim. Abone olursanız çok çok minnettarım. Hemen tutmana geçiyorum. Hemen giriyorum arkadaşlar. Hop. Hop. Ve geldim. Karşımda benim, evet. Biliyorsunuz değil mi? Kamera aramam lazım. Ortalamam lazım ki güzel çıksın değil mi? Ben fotoğrafı çekmek istiyorum. Kapak almak istiyorum. İzninle. Heh, fotoğrafları çekmiş oldum. Neden çektim? Çünkü kapak yapmam lazım için. Önemli olan bu arkadaşlar. Hemen istiyorum arkadaşlar. Güzel bir hediyemi göstereceğim. Bunu da kutu. Sevgili sağ olsun hediye verdi. Güzel, güzel bir kutu. Güzel bir kutu. Benim en sevdiğim güzel bir kutum. Bunu da koydum. Ve gelelim şeye.
Bunu görüyorsunuz. Bir tişört. Böyle bir üstüm böyle. Bu kombi yapmış. Teyze sağ olsun. Teyzem hediyesi aldı. Benim için, diğer benim için. Bu kombi için yapacağım. Üstüm kombi yapmak için. Bir de dahası böyle. Bununla bunu giyeceğim sabah. Sabah kalk, kalkmaz kalkmaz bunu giyeceğim. Çünkü evdeyim zaten, sorun yok. Buna hediye aldılar. Bir tane dahası var. Bir tanesinde bu. Bunun da üstümü. Kim aldı diyorsanız Türkan abimiz olması olmaz. Yani Türkan aldı. Ne bu? Yazıyor. Palace. Yani Palace yani Palace Mayo gibi şey. Gibi, gibi bir şeyler. Kaç dakika? Dört dakika. Süper. Harika. Göstereyim mi? Daha bitmedi. Hemen arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Hemen geri gidiyorum arkadaşlar. Hop. Ve geldim. Ve karşımda bu var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu çiçek yani nereden? Belki Semcan'dan tabii ki. Onun evine varmış. O da bahçede var. Güzel bir mis gibi kokular var. Burada. Bu da geliyor. Oh, mis gibi kokuyor arkadaşlar. Çok güzel. Hey, hey, güzel bir moruk atar mısınız? Benim için yaparsanız çok çok minnettarım. Benim için efsane video olsun istiyorum. İzleyin, fotoğraf çekebilir miyim? Teşekkürler. Çektim. Ve videomuzu son oldu. Bu kadar da izlediğiniz teşekkürler. Çok mutlu olduğum için çok teşekkür ediyorum. Herkese varsanız çok çok teşekkür ediyorum. yirmi yedi bitti. Artık yirmi sekiz yaşındayım. Biliyorsun ki yepyeni videoma çok güzel bir gündü. Çok güzel eğlendik. Oyun oynadık. İlk başına oyun oynadık. Çok güzel eğlendik. Çok çok söyledik. Şarkı söyledik. Çok mutlu olduğum için çok teşekkür ediyorum. Bütün herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok mutluyum için kalbim seninle, gönlüm seninle. Buradan sevdiklerime eğitiyorum. Artık YouTube'da büyüdü. yirmi sekiz aynı yaştayız. Biliyorsun ki YouTube yirmi sekiz yaşında. Ben yirmi sekiz yaşındayım. Çünkü büyüdük. Bana bir birlikte büyüdük. Beraber büyüdük. İkinci geldiğim için çok mutluyum. Benim için çok şanslıyım için. Ay çok güzel oldu. Ay.
Yani çok mutluyum yani biliyorsun ki çok e, doğum günümde benim. E, yirmi Mayıs'ta ah, yirmi Mayıs'ta doğum günü kutladık. Benim için e, fotoğrafı bastık. Pastamızın üstünde. Ay çok kötü oldu. <laughs> Doğum günü aldım. Bu kadardı. İzlediğiniz teşekkürler. Bu tarz videoları isterseniz diğer sayfaya bakabilirsiniz. Sevgili yanımda onun sayfası var. Orada bakabilirsiniz. Benim için diğer benim için sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Bütün takipçilerimize abone olursanız çok istiyorum. Lütfen benim için yapın. bir milyon olayım ki çok şanslı olmak istiyorum. Simge aynı taklide onu istiyor. bir milyon olmak çok istiyor. Beraber büyüyelim. Ortalık olsun için isteriz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye arkadaşlar.